Vahşi doğada yaşıyor olmak demek, her gün yeni bir zorluğa göğüs geriyor olmak demektir. Bazılarının durumu diğerlerinden iyi olsa da durum herkes için zorlayıcıdır. Vahşi doğada yaşamanın aslında nasıl bir şey olduğunu öğrenmek istiyorsanız doğru yerdesiniz. Bugün vahşi doğanın beraberinde getirdiği esas zorluklara göz gezdireceğiz. Başlıyoruz. Yaban köpekleri ve sırtlanlar. Bu sırtlanın başı büyük belada. Etrafı bir sürü yaban köpeği tarafından sarılmış durumda ve işler hiç iyi durmuyor. Sağlı sollu saldırılar alıyor. Sırtlanın bu kadar çok köpeğe karşı sakin kalıp geri adım atmama kabiliyeti ise şaşırtıcı. Hele ki bu kadar uzun süre. Burada bir yaban köpeği sürüsünün saldırısına uğrayan diğer bir sırtlanı görüyoruz. Sırtlan kendisine yöneltilen saldırıları savuşturmaya çalışıyor ancak hangi birini savuşturacak ki? Yaban köpekleri adeta her yerden saldırıyor. Sırtlanın da hakkını vermek gerek. Aslan dışında bu kadar fazla yaban köpeğinin saldırısına maruz kalıp da hala hayata tutunan bir hayvan olacağını sanmıyoruz. Bu köpekler yemeklerini çalma girişiminde bulunan bir sırtlanı tehdit ediyor. Sırtlanın kötü şöhreti peşini bir türlü bırakmıyor sanırım. Sırtlan suya kaçıyor ve köpekler ona saldırma çabalarını suda da sürdürüyor. Sırtlan en sonunda yükseğe çıkıyor ve diğer arkadaşının da gelmesiyle köpekler kaçıyor ve sırtlanlar yemeklerini afiyetle yiyor. Buradaysa bir sürü yaban köpeği tarafından çokça yara alan bir sırtlanın tam da yaban köpeklerinin bölgesinde ölecekken klanından nasıl da yardım aldığını görüyoruz. Sırtlan şanslı çünkü bir gün daha yaşayacak. Yaban köpekleri ise oldukça şanssız çünkü onlar sırtlanın işini bitiremeden diğer sırtlanlar yardıma koşuyor. Bu sırtlansa yirmi kadar yaban köpeğinden oluşan bir sürüyle yalnız bir şekilde başa çıkmaya çalışıyor. Klanının bir an önce yardımına koşması gerek. Yoksa her şey için çok geç olabilir. Buradaki köpek sürüsünün ise bir sırtlanı ortaya alıp saniyeler içerisinde öldürdüğü görülüyor. Köpeklerin sahibi sırtlanı köpeklerin altından çekince neyin ne olduğu daha iyi görülüyor. Leopar ve antilop. Bir leoparın yeni doğmuş bir antilopu evirip çevirdiği görülüyor. Minik arkadaşımızın vücudunda pek çok yara var. Bu görüntüleri izlemeyi her yürek kaldıramayabilir ancak vahşi doğada hayatta kalmanın ne kadar zor olduğuna isabetli bir örnek olduğu kesin. Bu leoparın ismi Pula. Pula mekanın sahibi. Vücudunda yıllar içerisinde kazandığı ve kaybettiği dövüşlerden kalan pek çok yara izi taşıyor. Pula her zaman böyle değildi elbet. Bu hale gelmesi de, şanını duyurması da hiç kolay olmadı. Bir antilopu nasıl alaşağı ettiği de sahip olduğu tecrübeyi kanıtlar nitelikte. Bu leopar avının büyük çoğunluğunu halletmişe benziyor. Sadece yemeğe başlamadan önce biraz soluklanması gerekiyor. Antilopun öldüğünden emin olduktan sonra ise sırtına attığı ısırıkla ziyafete başlıyor.
Bu leopar da öldürmeden önce karşısına çıkan bu talihsiz yavru antilopla biraz eğleniyor. Baksanıza, sanki antilopu öldürmeden önce ona bir veda partisi düzenliyor gibi. Zavallı hayvan ne olup bittiğinin farkında değil. Maalesef ki çok geçmeden aç leoparın midesinde olacak. Sırtlan ve Afrika antilopu. Burada yalnız bir benekli sırtlanın yetişkin bir Afrika antilopunu öldürdüğü ve yediği görülüyor. Sırtlan arkadaşımız avını alaşağı etmek için bilinen bir teknik kullanıyor. Hayvanın kasık bölgesindeki yumuşak kısımları parçalıyor ve hayvan daha ne olduğunu anlamadan hem onu hareketsizleştiriyor hem de ne kopardıysa yiyor. Daha mangalı yakarken sucukların yarısını götüren tipler gibi yani. Sırtlanların yalnız başınayken de oldukça etkili avcılar olabildiklerini görüyoruz. Esas olarak leşçil hayvanlar olsalar da doğa şartları el vermediği zaman bu şekilde ava çıktıkları da oluyor. Yetişkin bir aslanın bile tek başına bir Afrika antilopunu zar zor indirebildiğini söyleyelim. Bu, sırtlanların gücünü kanıtlar nitelikte. Tek başına güçlüyseler, sürü halinde de güçlüdürler. Bu görüntülerde de büyük bir sırtlan sürüsünün tek bir Afrika antilobunun başına nasıl da üşüştüğünü görüyoruz. Hayvanın yapacak bir şeyi yok. En başında yakalanmayacaktı. Yakalandıktan sonra tek yapabileceği kaderine boyun eğmek. Bu Afrika antilobunun sol arka kısmından önemli bir kısmı kaybettiği görülüyor. Ama yine de kendini bu sırtlanlara karşı korumaya çalışıyor. Nedendir bilinmez ancak sırtlanlar yaralı hayvana hemen saldırmıyor. Ama çok geçmeden saldırıp öldüreceklerini ve karınlarını doyuracaklarını düşünüyoruz. Bu sırtlansa ekranlarınızdaki Afrika antilobunun arka bacaklarını kemirmeye başlamış bile. İzlemesi de epey rahatsız edici. Hayvan çok geçmeden yere düşüyor ve sırtlanın midesinde olan yolculuğuna başlıyor. Leopar ve küçük hayvanlar. Bu leopar safari aracının arkasında bir çakal yavrusu fark ediyor. Yavru çakalın annesi ortalarda yok. Kaybolmuş olsa gerek. Leopar tarafından tam da bu esnada fark ediliyor. Zamanlama işte. Leoparı en son çakal yavrusunu ağzına almış götürürken görüyoruz. Bu öksüz yavruyu evlat mı ediniyor yoksa yemek için yuvasına mı götürüyor tam karar veremedik. Sizce? Bu leoparsa hafif tempo koşa koşa bir ceylan kovalıyor. Sonra kovalamayı bırakıyor. Ceylan hafif uzaklaştıktan sonra ise tekrar başlıyor. Leopar en sonunda ceylanın işini bitiriyor ve öldürmüş olduğu ceylanın cesedini bir ağaca yerleştiriyor. Böylece ceset diğer yırtıcılardan ve karnı aç leşçil hayvanlardan korunmuş oluyor. İşini bitirmeden önce yavru bir antilop ile eğlenen diğer bir leoparı görüyoruz. Zavallı yavru kendini anaokulunda sanıyor. Biraz sonra başına geleceklerden haberi yok. Kedinin hareketlerinin biraz sertleşmesiyle antilop da nasıl bir hale düştüğünü idrak ediyor. Bu tecrübeyi erken kazanmış olsa da faydasını görecek kadar yaşayamıyor.
Bu leopar yavru bir yaban domuzu yakalıyor ancak annesi onu kovalayınca karşısına diğer bir yavru yaban domuzu çıkıyor. Şansa bak. Yaban domuzları bu hayvanların sıklıkla avladığı besin kaynakları konumunda. Avlamaları da nispeten kolay oluyor. Bu leoparsa daha büyük bir av bulma umuduyla yuvayı karıştırırken elini minik bir yeni doğana atıyor. Muhtemelen yuvadaki yaban domuzları kafalarını çıkarmaya korkuyor. Arka plandaysa kaçmakta olan yetişkin bir yaban domuzunu fark etmek mümkün. Diğerleri ise yuvadan kaçmanın başka bir yolunu bulmuş olmalı. Sırtlan ve timsah. Buradaysa bir yaban köpeğiyle bir timsahın nasıl da boğuştuğunu görüyoruz. Yaban köpeği suda kocaman bir timsahla mücadele ederken kıyıdaki diğer yaban köpeklerinin yaptığı hareketler oldukça dikkat çekiyor. Diğer hayvanlara karşı oldukça acımasız tavırlar sergileyen bu hayvanların tehlikede olan hayvan kendi sürülerinden olunca gösterdiği empati şaşırtıcı. Arkadaşları timsahın ağzında itip giderken kıyıda ne yapacaklarını şaşırıyorlar. Suya girip yardım edeyim deseler de ayrı bir dert. Bir timsaha karşı suda kazanmaları imkansız. El mecbur olaya seyirci kalıyorlar. Aslan ve bufalo. Bu erkek aslan kocaman bir bufaloyu alaşağı etmeye çalışıyor. Biraz sıkıntı çektiği aşikar çünkü yalnız başına. Hatta bir yerde bufalonun altında kaldığı bile görülüyor. Aradan birkaç dakika geçiyor ve aslan boynuzlu canavarı indirmeyi başarıyor. Şaşırtıcı ancak bizim aslan bufaloyu öldürdükten hemen sonra diğer bir erkek aslan akşam yemeğine misafirliğe geliyor. Armut piş, ağzıma düş. Ne güzel. Bu anne bufalo yavrularını aslanlardan korumaya çalışarak doğrudan aslanların üstüne atılıyor. Anne aslanın yaptığı savunma etkili gibi. Ancak şimdilik. Çünkü aradan birkaç saniye geçmesine kalmadan aslanlar yavrularına ulaşmanın bir yolunu buluyor. Aslanlar günlük yedi kilogram civarı yemeğe ihtiyaç duyar. Bundan dolayı sürünün güç kaybetmemesi için devamlı olarak avlanmak zorundadırlar. Avları genelde dişi aslanlar yürütse de bazı hayvanlar var ki avlamak için tüm ekibe ihtiyaç duyulur. Ekranlarınızdaki bufalo da bunlardan biri. Tek bir aslan bir bufalonun ancak beşte bir ağırlığında olabilir. Bu yüzden desteğe ihtiyaç var. İzlediğimizde öyle rastgele gerçekleşen bir saldırı değil, planlı bir saldırı. İlk önce bufalonun dikkatini dağıtıyorlar ve sonra yere indirmek için arkasına çöküyorlar. Başarılı da oluyorlar. Buradaysa üç genç aslanın toprak bir yol kenarında koca bir bufaloyu alaşağı etmeye çalıştığı görülüyor. Bufalo o kadar güçlü ki kendisine kenetlenen aslanları sırtında sürüklüyor. Öyle ki sahip olduğu bu gücü ve dayanıklılığı üzerinde asılı kalan aslanları ta sürüsüne kadar sürüklemek için kullanıyor. Sürüye yaklaştığındaysa diğer bufalolar mevzuya uyanıyor ve arkadaşlarına yardım ediyor. Aslanlar ellerindeki önemli fırsatı kaçırdılar ve artık tüm sürüyü alarma geçirdiler. Yani karınlarını doyuramayacaklar.
Erkek aslanlar inanılmaz bir güce sahip. Görmüş olduğumuz erkek aslan da yere indirdiği bufaloyla hem oynuyor hem de onu yiyor. Bufalonun hala canlı olduğu aşikar. Bu, aslanların sık yaptığı bir şey. Avları onlara karşı gelemeyecek kadar güçsüz olduğu zaman avlarını hala hayattayken yemeye başlıyorlar. Aradan birkaç dakika geçiyor ve aslan bu kadar yeter deyip avını güçlü çenesini kullanarak öldürüyor. Aslan ve çita. Bu görüntülerde bir çitanın iki erkek aslan tarafından nasıl da acımasız bir şekilde öldürüldüğü görülüyor. Çita her ne kadar acayip hızlı olsa da mesele göğüs göğüse dövüşmeye geldiği zaman bırakın iki aslanı, tek bir aslana karşı bile etkisiz kalacaktır. Bir de bu aslanlar erkek aslanlar olunca işler farklı bir boyuta taşınıyor tabii. Yani anlayacağınız bir çita bir aslanı ancak koşu yarışında yenebilir. Bu aslanlarsa zararsız bir çita sürüsünün peşine düşmüş durumda. Olay, üç erkek çitanın bir dişi çitayı kovalamasıyla başlıyor ve çitalar yanlış zamanda çok yanlış bir yerde olduklarını iş işten geçtikten sonra fark ediyor. Çitalardan birinin önemli ölçüde yaralanması zincirin koptuğu yer oluyor ve aslanlar ayaklarına kadar gelen yorulmuş çitaları avlamaya başlıyor. Armut çiğ de olsa ağızlarına düşüyor. Onlara ise tavada iki tur çevirmek kalıyor.